Silivri Belediye'mizin arama kurtarma ekibimizin AFAD gönüllülerine sertifika ve kimlik kartı teslim töreninde sizlerle bir arada olmaktan büyük mutluluk duyuyorum. Bu önemli gün vesilesiyle hem afet bilincini ve yaşanan afetlerde belediyemizle işbirliği yaparak bu konuya katkı sağlayan herkese ben çok teşekkür ediyorum.
AFAD eğitimi için geldik buraya. Çok da güzel eğitimimizi aldık, her şeyimizi öğrendik.
Türkiye'ye daha büyük ekipler kazandırmaya çalışıyoruz. Liselerimize, okullarımıza hepsine eğitimler veriyoruz.
Yaklaşık 5 gündür buradayız. 3 gün konuşma eğitimi aldık, yüz yüze aldık. Ondan sonrasında deprem simülasyonu, sel simülasyonunda deneyim olarak yaptık.
Depremde nasıl başa çıkacağımızı öğrendik. Öncesinde ve sonrasında ne yapmamız gerektiğini öğrendik.
Ailemizde olan insanlara yardımcı olabileceğiz. Enkazlara yardım edebileceğiz.
Burada hocalarımıza, belediye başkanımıza, AFAD müdürümüze çok teşekkür ediyorum.
Hani arama kurtarma nedir? Ondan sonra ip bağlama nedir? Sedye kaldırma nedir? Depremde kalsa neler yaşarız?
Yardım, hani deprem olduğunda enkazda kalan kişilere çadır kurabilmem için iyi bir tecrübe oldu.